Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu güzel bir vuruşu geçme be. Geçme be Zübet kardeş. Şık giyinmez olmaz be kardeş. Yani o kadar teşekkür alırım. Ya 2 dakikalık geçme. Geçtin değil mi? Geç geç. Geç kardeşim geç geç. Zaten benim vuruşlarım kötü olduğu için izlenmez. Ben bot oynuyorum zaten, geç. Geç Cano. Geç Cano. Cano. İkide bir de geç diyorum Cano. Sen adamın dibisin Cano. Sen abone olup ve like atarsan ben ne isteyebilirim bu kadar ki? Çok teşekkür ederim Cano. Bu videoyu atmak için uğraşıyorum ben. Cano. Cano görün onları Cano. Cano. Cano bu vuruşlar sizin için Canolar. Ama geç geç kardeşim, siz istemiyorsunuz beni daha ama öylesine izliyorsunuz bu mal ne yapacak diye ama istemeyin izlemiyorsunuz. Neyse, benim videom bu kadar, bay bay.